Biri vardı ama hala kararsızım. Allah Allah. Hmm. Ha. Değişebilir diyorsun. Evet. Hmm. Peki nereden geldin? İstanbul Pendik'ten. Pendik'ten geldin. Evet. Ee, arkadaşlarınla mı geldin, ailenle mi geldin? Ailenle geldim. Onlar sana böyle taktikler verdiler mi? Herkes dönerse bak, aman şunu seç, şunu seç diye böyle. Yani evet. Peki onları mı dinleyeceksin, kendi kalbini mi dinleyeceksin acaba? Kendimi dinlemeyi tercih ederim. Öyle mi? Süper. Evet. Süper. Aynen. O Kal zaman beni seçeceksin buradan e ben bunu. <laughs> kalbini dinle. Suudi'cim Kalbini dinle. Su'de hep şarkı söylüyor musun sen? Böyle okulda, evde? Yani genelde ama yabancı dinliyorum. Demek ki sen çok çeşitli müzikler söyleyebilirsin ha? Evet. Hatta e, ilçe birinciliğim var Türk Sanat Müziği dalından. Oo! Oh. Her şey var. <laughs> Joker. Bir söylesin mi? İster misin? parça Küçük alet, bir parça. Bir yeterli olur bizim Hadi. için eğer hazır hissediyorsan. ki. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya evet. Ya çok beğendim ya. <laughs> Kafanda belirginleşti mi artık kararın netleşti mi? <laughs> yani, bak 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 Oğuz ne var? Hocam ama gerçekten çok ayıp. Benim öyle her yaptığım... Bak bak. Ne, ne ya? yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya evet. Ya çok beğendim ya. <laughs> Yakalanıncaki ya surat ifadesi ya. çok tatlı. Hocam böyle gerçekten böyle üzerime oynanıyor bu programda. Stüdyoyu <laughs> terk edebiliyor muyum şu an? Hayır! Gerçekten... Yazıklar olsun. Hayır. beni seç. Lütfen! Çok hayır. lazımsın bana ya. Sude hayır. Gerçekten benim sana ihtiyacım var. Sude benim de var. Ne yapacağım? Yani Sude Sude Sude. Ya ben hepinizi çok seviyorum.